Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yengeçler. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, on beş otuz Eylül tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Dilekler tutulsun. Beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Siz de hoş geldiniz. Dileğinizi tutarsanız siz de niyete dahil olabilirsiniz. Şöyle açalım fincanımızı. Neyse haliniz o çıksın falınız sevgili yengeçler. Evet, şimdi fincanın tam böyle en alt kısmında bir F harfi gördüm arkadaşlar. Varsa F harfi isminde, soy isminde tanıdığınız, haber beklediğiniz müjdeli müjdeli haberler, hayatınızın tam orta yerinde bir anda müjdeli haberlerle gelecek F harfi isminde, soy isminde olan birisini gösterdim. Şimdi çok gözyaşı mı döktünüz, çok üzüldünüz mü? Hüzünler, gözyaşları ama geride bırakıyorsunuz. Şöyle bakın, tamamen artık diyorsunuz ki hüzünlerimi, gözyaşlarımı, sıkıntılarımı geride bırakıyorum. Hiçbir şeyi artık böyle ileriye taşımayacağım diyen yengeçler, gerçekten dediğinizi yapacaksınız. Ve güçleniyorsunuz. Birisini bırakıyorsunuz ardınızda ama. Yani hayatınızdan resmen siliyorsunuz bu kişiyi. Çok belki değer verdiğiniz, kıymet verdiğiniz bir insanı hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Ee, şöyle ki siz hani buna böyle çok kolay kolay karar vermezsiniz. Gerçekten sizi bu insan üzmüş belli ki. O kadar üzmüş ki siz bu durumun sonunda artık demişsiniz ki olmaz. Yani bütün sabırlarınızı zorlamış, bütün tolere ettiğiniz durumları zorlamış ve en sonunda yol veriyorsunuz arkadaşlar. Şok edici durumlar var. Asla benden ayrılmaz, asla benden gidemez diyenler, yengeçler her an sizi bırakabilir. Bir anda gidebilirler. Asla demeyin, yengeçlere asla demeyin. Çünkü yengeçlerin sabrı evet büyük, güzel, sonuna kadar fedakar, e, her şey yapar ama günün sonunda öyle bir gider ki nasıl gittiğini anlayamazsınız. Tepe taklak olursunuz. Bunu da böyle söyleyeyim. Yengeç burçlarıyla oyun olmaz. Ee, özellikle dediğim gibi çok büyük kararlar vereceksiniz yengeçler. Size bunu diyenler çok şaşıracak. Beni bırakamaz, benden gidemez diyenler şok olacaklar. Evet. Şimdi arkadaşlar, Ee, sanki böyle size büyük vaatlerle gelen birisi var gibi. Ama aklınızda biri var mı? Öyle büyük vaatlerle geliyor ki şöyle olur, şöyle yaparız, şuraya gideriz, şöyle olur. Bir sürü şeyler anlatacak. Söylediklerinin, vaat ettiklerinin aslında çoğu doğru ama bu insanın elinde değil bunları yapıp yapmamak. Sizi seven biri var ama eli kolu bağlı. Yani diyor ki ben şöyle yaparım, böyle yaparım, işte güzel her şeyi ilerletirim ama hep bir önüne engeller çıkarıyorlar. Belki bir üçüncü kişi, üçüncü şahıs etkisi de olabilir. Yani bu kişiyle, e, bu kişinin size karşı vaatlerini gerçekleştirmesinde engel olan biri de olabilir. Ama aklındasınız birinin ve bir kişi, yani bu kişi sizin için çok büyük bir mücadele edip eninde sonunda sizi kazanacak diyor. Yani sevgili yengeçler, sizi gerçekten birisinin sevdiğini ispatlayacağını görüyorum. Çok şaşıracaksınız ve ispatlayacak, yani ona şunu diyeceksiniz, diyeceksiniz ki evet gerçekten bu insan beni seviyormuş, gerçekmiş diyeceksiniz. Çünkü öyle bir şey yapacak ki şok olacaksınız. Şimdi arkadaşlar, işlerinizle ilgili çok karmaşık gördüm ama yani siz koşturdukça, siz mücadele ettikçe sizi sanki iki taraftan çekiştiriyorlar. Biri diyor ki bu tarafa gel, buraya yardımcı ol. Biri diyor ki bu tarafa gel, buraya yardımcı ol. İşle ilgili bir türlü e, tam istediğiniz şeyler olmuyor. Sürekli birileri çekiştiriyor sizi. Bundan bunalmışsınız siz biraz. E, yani diyorsunuz ki ben kendim e, bir tercih yapmak istiyorum. Bir karar vermek istiyorum. İnsanlardan etkilenmeyeceğim. Kim ne derse desin ben kendi bildiğimi yapacağım diyorsunuz. İşle ilgili de ona göre kararlar alıyorsunuz. Güzel böyle bolluklu bir zamana da giriyorsunuz sevgili yengeçler. Parasal konularınız güzel. Maddiyatınız iyileşecek. Güçleneceksiniz. Kararlısınız. Artık böyle birikimler yapmak istiyorsunuz. Paranız boşa gitmesini istiyorsunuz. Alım satım gibi şeyler olursa, yatırımlar yaparsanız karlı şeyler yapacaksınız. Yani yatırımlarınızın sonunda mutsuz görmedim sizi. Karlı adımlar, önemli olan akıllıca kararlar almak arkadaşlar. Risk almadan akıllıca kararlar alırsanız maddiyatınız büyüyecek, yükselecek. T harfi bir kişiden bir haber gelecek. O kadar gülüyorsunuz ki. Bakın burada yani resmen gülüşünüz yansımış. O kadar seviniyorsunuz ki arkadaşlar, bu kişi size ne diyor da bu kadar seviniyorsunuz bilmiyorum. Ama isminde, soy isminde T var. Aşırı sevinçli olduğunuzu gösterdi. Şimdi tabağımıza da bakalım.
Anahtar dileyenler. Geliyor bir anahtar sanki. Ev mi, araba mı? Bir şey istemişsiniz, bir şey diliyorsunuz da o oluyor arkadaşlar. O oluyor. Zamanı var ama böyle çok da uzun bir zaman değil gibi. Aman Allah'ım, böyle kötü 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 kalpli insanların gerçek yüzlerini görmüşsünüz sanki. Arkadaşlar yüzleşmeler var. Gerçek yüzlerini göreceğiniz insanlar var. Şaşırmayın. Zaten yengeçler olarak son zamanlarda artık hiçbir şeye şaşırmıyorsunuz. Böyle e, yani insanların iki yüzlülüğünü gör, göreceksiniz diyor. Ve çok şaşıracaksınız diyor. E, ama ona göre de adım atacaksınız. Ona göre de hareket edeceksiniz artık. Sıkıntılı günleri geride bırakıyorsunuz. Evinizde, hanenizde sıkıntılarınız varsa, problemleriniz varsa bunlar geride kalacak. Bunaltılarınız geride kalacak. Ve e, işleriniz yoluna girecek arkadaşlar. Ferahlıklar var. Yeni fırsat kapıları olacak. Yeni fırsat kapıları açılacak hayatınızda. Büyükçe bir soru işaretinin cevabı alınacak diyor. Sorularınızı cevaplandıracaksınız diyor. Ee, özellikle sevdiğiniz insanla ilgili sizden gizlenen, saklanan bilinmezlikler, bilmedikleriniz, onunla ilgili her şeyi e, öğreneceksiniz. Kendi de açabilir, siz de başka bir yerlerden öğrenebilirsiniz. Her şey olabilir yani. Ama e, sizi bayağı böyle mutlu gördüm yengeç burçları olarak. E, ve ferahlıyorsunuz arkadaşlar. Eylül'de bayağı böyle bir ferahlık var. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.